Ya. Nedir bu?
Tane demir kapı. Koca Mustafa Paşa'dan kağıthaneye taşıyacaksınız. Riva'dan iki kamyon kum çekiyorsunuz hemen.
E yazık bu adamları da gelip narkotik aldı ya bu garibanları. Paranoya gözler hoş geldin. 5 ay sefalar getirdin. Çok sağ ol. Tabii canım bu çocukları da bildiğiniz üzere efendim narkotik şube gelip aldı. Malumunuz.
Selamünaleyküm Naci abi, nasılsın? Çin'den 1000 tane telefon kabı Doğu Bank'ta satacağım. Selamun aleyküm gülüm. Bize iki yarım döner gönderir misin? Ya ben artık bu ticaret işlerinden sıkıldım be Sertaç kardeşim. Yeni, yeni çağa yakalayan bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın abi?
Ahmet Felix.
Ahmet
Her türlü yabancı film, yerli dizi, porno, seks, sikiş, sınırsız içerik.
Becerebilecek miyiz ki abi o işi?
Ulan sen Ahmet abin ne sanıyorsun?
Hayda!
Dallama. Ha? Ulan daha yeni 100 tane demir kapı Koca Mustafa Paşa'dan kağıthaneye gönderdim.
Abi bütün o filmlere, dizilere
Koca Mustafa Paşa'dan kağıthaneye demir kapı göndermek işte. İşte hayatta böyle gerçek başarılarınız olsun. Muazzam. Muazzam.
parayı nasıl bulacağız?
Ya kardeşim kendi imkanlarımızla kendimiz baştan yapacağız ya. Aynalı Tahir Remake.
Aynanı dair remake. Almazsam ne olayım? <laughs> Benziyor da Allah.
Aynalı Tahir. Ar, namus, kudret,
Ay, namus, kudret. Among Us'ı imposter olmuşumdur. <laughs> Allah'ım delireceğim ya Rabbim.
<coughs>
Doğuş konserleri. Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığın vurdu aya, yansıdı odamın duvarına.
Kapım açık hala sana, ayrılığım vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığın vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan, gönlüm uyan, dayan dayan dayan, ruhum dayan.
Uyan uyan uyan. <laughs> Müthiş bir adamsın ya. <laughs> Gerçekten harika bir adamsın.
I want you over here, fucking fire. I want you over here. You busting my balls over here. Are you fucking nuts? Are you fucking loser, man? What are you over here fucking 5 hours? I'm gonna whack you, man. I'm gonna whack you if you don't like.
Ay gözüm.
Wanna fucking die now? Listen. And I see cocksucker over here. You see that cocksucker over here? I'm gonna fuck him up.
Ya ben bu hareketleri yaparken arkada kamerayla kimsenin çekmediğini düşünüyorum. Ben dayanamam çünkü ben gülerim yani. Gerçekten. <laughs> Evet, İtalyan dizisi ama Fransızca ve İngilizce karışık.
Nah, you was something a little bit.
<laughs>
You was something like, just a little bit. You're so a little bit.
Sucuksuz baklava okudum.
Are you talking about me? Are you fucking crazy? What is that? What is that? What is that shit? You always fucking talking about that shit like I wanna fucking hear that shit. Get the fuck out of my face. Hey, get the fuck out of my face, man. Hey, I don't wanna hear that shit, alright? Hey, where's Luigi? I wanna talk to Luigi. If he's around, I wanna talk to him, you know?
Öf.
I got something to say to him, man. I'm a fucking motherfucker. If I find that motherfucker, I'm gonna kill that.
Wall Street, you gotta do it. It's a Wall Street, it's a Woozy, it's fair dust. This never landed, it didn't exist.
Öf.
It's a Wall Street, it's a woozy, it's fair dust. It's a Wall Street, it's a woozy, it's fair dust. It never landed, it didn't exist. You jerk off? I jerk off at least 3 times a day. It's Wall Street, it's woozy, it's fair dust. Never landed, it doesn't exist.
Öf. Müthiş. Yapılsın ne olur.
Hay Allah! Sevdiğim programı kaçırdım ya. Televizyonda izlenecek hiçbir şey yok ya.
Televizyondan sıkıldınız mı? AHMETFLIX. Yerli filmler, yabancı filmler, Amerikan polisiye. Ben Ahmet Sarı, Eminönü'nde iş adamıyım.
Eminönü'nde iş adamı ya.
Eminönü'nde ticaret yapıyorum. Biliyorum biliyorum. Benim bir sürü çanakçı arkadaşlarım var. Hepsi bana dediler ki Ahmet abi televizyon bitiyor. Çünkü niye?
Ha?
İçerikler sınırlı. Ama Ahmet Flix'te içerikler sınırsız. Yerli yetmedi değil mi sana?
Var mı lan öyle bir site?
Doyumsuz. Yabancı bir de filmler
3 Ocak 1998 yılında yayın hayatına başlayan, ortalığı kasıp kavuran efsane dizi geri dönüyor. Mertlik, kabadayılık, namus, nam, başrollerde Emir <laughs> Gırgın. Ay çok kötü drop girdi. Çok kötü droplar girdi. Aman Allah'ım çok kötü droplar girdi. <laughs> Doğuş konserleri. İtalyan mafya filmleri. Robert De Niro ve New York İtalyan mafya filmleri Martin Scorsese sadece ve sadece Ahmet Flix'te. Ya çok drop giriyor be. Aslında benim upload'um aşırı iyi. Niye bunu yiyoruz biz? Neden böyle oluyor hocam? Allah aşkına ne olur izleyebiliyorsak izleyelim lütfen. Ay. Lütfen çeker misiniz? Rica ediyorum. Lütfen ya.
Var. Uf, nasıl bir filmler bunlar? Neler var? Mesela bir film var, polisler böyle zencilerle çatışmalara giriyor. O tarz bir filmler var. Mesela bir film var, New York'ta bir mafya babası var. Çatır çatır adamı sokak ortasında vuruyorlar. Mesela böyle filmler var. Yerli film. Yılmaz Erdoğan sinemada film yapıyor. Ertesi gün Ahmet Flix'e düşüyor. Niye? Ahmet Flix. Yıllardan bugünlere kadar gelen ticaret anlayışım ve tüccarlık geçmişim ve kimliğim ile size birinci sınıf kalite bir streaming servis sunuyorum.
Öf.
Size ben sınırsız içeriği vaat ediyorum. Fiyatı mı?
Ben Ahmet Flix'e geçmek istiyorum. Ben Ahmet Flix'e geçmek istiyorum. Teşekkürler.
Fiyatı hiçbir şey. Aha. Aha.
<laughs>
Bir paket sigara 20 lira. Fiyatı aylık. Senelik de olmaz artık ananın amı yani. Senelik de 20 lira da olmaz ananın amı artık. Ahmet Flix'i kullanması çok
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Zaten başım ağrıyordu, iyice başım ağrılar girdi güleceğim diye yani. <laughs> Gerçekten.
Basit. Bilgisayarınızdan www.ahmetflix.com'a giriyorsunuz.
Ahmetflix.com.
Dilediğiniz içeriği seçiyorsunuz. Ardından bilgisayarınıza HDMI kablosunu bağlıyorsunuz. Bakın, bizzat işanından aldım bunu. Bekleyin. Evet. Sakin olun.
Müzik muazzam arkadaki ya.
Sakin olun. Heyecanlanmayın. Heyecanlanmayın. Sakin olun. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Evet. HDMI'nin kablosunun bir ucunu şöyle bilgisayarınıza, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Bence sürpriz geliyor.
Heyecanı asla kesinlikle kabul etmiyorum. Evet. Bir ucunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz HDMI kablosunu.
<laughs> HDMI.
HDMI kablosunun diğer ucunu da televizyonunuza bağlıyorsunuz. Ahmet Flix'in keyfine varıyorsunuz. Bir saniye, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin. Heyecan yok.
Lan katıldım, Allah kahretsin gerçekten. Ha, dünyada küfrederken güldüm tek insan olabilir kendisi gerçekten. Yani benim çok nadir biliyorsunuz ki böyle şeylere zaafım var. Bu arkadaşın <laughs> küfür etmesine zaafım var. Öf. Heyecan yok. Heyecan yok.
Bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin. Heyecan yok. Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum. Ananızı sikerim bak. Heyecan yapmayın ha.
<laughs> Aynen.
Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum amına. Oğlum sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan. Oğlum ağzınızı yırtarım lan. Sakin olun lan.
Tövbe yarabbim, Allah'ım öleceğim şimdi.
Evet. Yapmanız gereken sadece bu. Unutmayın. Bir ucunu bilgisayarınıza, HDMI kablosunu Eminönü'nden almış olduğunuz bir ucunu bilgisayarın kablosuna, diğer ucunu telefonun ucuna, televizyonun ucuna takıyorsun.
Eminönü diyor.
Bu ne be? Bu içeriklerin bir sınırı yok mu? Bir yerde başlayıp bir yerde bitmiyor mu bu içerikler? Bunlar ne böyle? Bak, YouTuber'lara kadar var. Ben bu dünyadan nasıl HDMI
Allah'ım. Allah'ım. Eminönü.
kablosunu Eminönü'nden almış olduğunuz bir ucunu bilgisayarın kablosuna, diğer ucunu telefonun ucuna, televizyonun ucuna takıyorsun. Bu ne be?
Bu içeriklerin bir sınırı yok mu? Biri bir yerde başlayıp bir yerde bitmiyor mu bu içerikler? Bunlar ne böyle? Bak, YouTuber'lara kadar var. Ben bu dünyadan nasıl çıkacağım? Allah'ım yarın sabah iş yerime nasıl gideceğim? Ahmet Flix'ten mesela memnun kalmadınız mı? Çok basit. En yakınınızdaki PTT şubesine gidiyorsunuz.
Of.
Bizzat şahsıma mektup yazıyorsunuz. Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem. Keyifli izleme.
Muazzam ya. Allah'ım. <laughs> Bizzat şahsıma mektup. Belki iptal ederim, belki etmem. Ay.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem. Keyifli izlemeler.
Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Öldüm be.